Pırıl pırıl yapardım. Üstü bilerle mazotlar. Ama bu geri takım zannedersem.
Vay kardeşim benim.
Ne haber ya? İyi misin? Sağ ol, sen nasılsın?
Gel.
İtfaiye çınarları ile bir araya gelerek geçmiş deneyim
Eski Zat İşleri Müdürlüğü'nde. Sonra
Yani ben de yaşadım o zamanı da.
Evet, bilmiyorum, herhalde herkes kendi Ankara asfaltına gittik. Orada Ankara asfaltının yan tarafında bir tahliye yol vardı.
Kerim abi. Eski personel.
Çok kıymetli itfaiye emeklilerimiz, evinize hoş geldiniz.
Şahsen ben şu binada 4 yıl görev yaptım. Şu kapıdan girdiğimde hep heyecanlanıyorum. İlkokula başladığım, okula girdiğim duyguları hissediyorum. Sizin duygularınızı hiç düşünemiyorum. Sizleri buradan görmekten çok çok mutluluk, biz çalışanlar olarak çok çok mutluyuz. Kurum çok değişti, gelişti, gelişen bir şehir, artan trafik, iklim kriziyle beraber orman yangınları, sel su baskınları, birçok alanda itfaiyenin artık hizmet vermesi gereken dallar oluştu. Bu tabii kendi profesyonelliği de kendi içerisinde getirmeye başladı. Değişmeyen itfaiyecilikte tek şey var, itfaiyeciliğin ruhu. Sizler ne hissediyorsanız bizler de şu an aynı duyguyu hissediyoruz. Sizler emekli olmuş olabilirsiniz fiilen mesleğinizden ama hiçbir zaman itfaiyecilikten emekli olduğunuzu düşünmüyorum.
1980 yılında burada itfaiyeye girdim. Bir yolcu vapuru yangınına ihbar aldım. Yangın vapurun motor dairesinde. Yangını körelttim. Hava tüpüm düdük çaldı. Ben bir dönüş hazırlığı yapmaya çalıştım. Döndüm dolaştım, aynı yere geldim. Allah'ım dedim. Beni buradan çıkmak için bir güç ver. Ve o zaman çoluğum çocuğum aklıma geldi. Allah'ım dedim, ben burada ölürsem, şehit olursam çocuklarımı sen koru. Ve üçüncü hamlede tekrar kendime geldim. Sürüne sürüne dışarı çıkmaya başardım. Şimdi gençlere bıraktık. Onların da aynı böyle bir ehli bir itfaiyeci olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum.
40 sene 4 ay 17 gün itfaiyede hizmetim oldu. İtfaiyecilik gerçekten çok kutsal bir meslek. Bana sorsalar bir daha doğsan itfaiyeci olur musun diye itfaiyeci olurum. Yani itfaiyeci şurada bir piknik tüpü yanar, herkes dağılır, kaçar gider. Sen onun üstüne gidersin. Onu söndürmeye gayret edersin. Yangından korkan itfaiyeci olmaz zaten. Cesur. Cesur olması lazım. Ben cesurdum. Gözüm karaydı. Hiç dalardım alevin içine böyle. Ve çok çok zamanda tehlikeler atlattık. Basmane'de Tevfik Paşa Hamam vardı. Orada bir tüp patlaması oldu. Açtığımız hortum kısaydı. Ben kaldım alevin içinde. Çöktü bina. Bir Seyfi arkadaşım vardı. O kurtardı beni. Eğer o kurtarmamış olsaydı ben yoktum şimdi. Yanmış olacaktım. Atatürk Kültür Merkezi yandı. Duman maskem buradan bir fırladı. Orada zehirlendim ben. Bir baktım Eşrefpaşa Hastanesi'nde o hastalıkta 4 saat yattım. 4 saat sonra yine yangın yerine gittim. İtfaiye aşkı olmasa 4 saat sonra bir daha yangına gider misin? Gitmezsin.
24 yıl görev yaptım. Bugün olsa bugün yeniden doğsam gene itfaiyeci olurum. Biz hiçbir zaman burada karşılaştığımız şey, yaptığımız şeyleri götürüp evde böyle bir şeyler hiç anlatmıyorduk. Anlatsan sürekli tedirgin olacak. O senin için bir şey, hem bekleyenler hem senin için büyük bir handikap, onun için hiç bahsetmezdik yani. Baştan isteyerek girdim zaten. O zamanın bizi göreve alan belediye başkanı Bana dedi sen niye geldin buraya? Senin dedi boyun da yetmiyor. Başkanım boyum yetmiyor ama benim gerekli olduğum yerler de olacak dedim ben. Oraya kim girecek, boyu yüksek olur, şeyi geniş olursa benim girebileceğim yerlere onlar giremez dedim yani. Ben de o yönden avantajlıyım. Geç bu tarafa dedi. Alalım bunu dedi. <laughs> Aldık. Girdik imtihanlara, yazılıları kazandık. Sözlüleri kazandık. Mesleği sevmek önemli olan o. Seversen, severek yaparsan her türlü şeyden başarıyla çıkarsın.